Çocukken köye sık sık giderdik. Ben hariç herkes çıplak ayaklarıyla öğle ortası o kızgın taşların, çakıl taşlarının, kumların üzerinden güle oynaya gidebiliyordu. Ben gidemiyordum. Ya da ben hariç herkes çıplak ayaklarıyla o otların, dikenlerin arasında koşup top oynayabilirken ben bunu yapamıyordum. Çünkü o taşlar ayağımı yakıyordu, o dikenler nedense hep benim ayağıma batıyordu. Dedemlerin bahçesinde kocaman bir dut ağacı vardı. Hatırladığım kadarıyla ben hariç herkes o ağaca çıkabiliyordu. Neyse, gel zaman git zaman arkadaşlarla basket oynuyorduk. Bir de bakıyorduk ki akşam olmuş, karanlık olmuş. Ya ben o karanlık benim gözlerimi kör ediyordu. Tavuğa dönüyordum ama arkadaşlarım şakır şakır oynuyorlardı. Tabii bunun sebebi gözlerimin bozuk olmasıydı ya da o dönemde bozulmaya başlamasıydı. Geçmiş işte. Bir geçmiş, bir geçmemiş ya da sizden geçmiş, sizi geçmiş, ezip geçmiş, bazen geçmiş, bazen geçmemiş. Geçmiş aslında hiç geçmiyor, hep duruyor. Kimileri geçmişi takıntı haline getirip hayatının geri kalanında geçmişine karşı savaşıyor. Geçmişinden intikam almaya çalışıyor. Geçmişte yapamadığı şeyleri yapmaya çalışıyor. Ha bilmiyorum, ben bu bahsettiklerimden hangisiyim bilmiyorum. Lanet olası geçmiş öyle bir şey ki hani bir sınav olsa, bir matematik problemi olsa, bir üniversite sınavı olsa hazırlanırsınız, geçersiniz, istediğiniz bölüme geçersiniz. Ya da başka bir ülke vatandaşı olmak için mücadele edersiniz. İmkanlarınız dahilinde bunun için çabalarsınız. Ama işte geçmiş öyle bir şey ki imkanlarınız ne olursa olsun buna meydan vermiyor. Erkekler için askerlik mevzusu ya da bir üniversite sınavı herkes için. Bunları vermeden, bunları yapmadan hani hayatınıza devam edemiyorsunuz. Ya da hayatınız zora giriyor. O zorlukları geçme şansınız var. Ama geçmiş hayatınızda hazırlanamayacağınız, mücadele edemeyeceğiniz bir zorluk yaratıyor, bir problem yaratıyor. Ha şimdi birileri diyecek işte psikologlar ne güne duruyor. Psikologlar olsun, medikal olsun, ilaçlar olsun, bunların çözüm getireceğine çok da inanmıyorum. Her neyse, geçmiş baktığımız her yerde, her şeyde geçmişi görüyoruz. Şu cevize baktığım zaman geçmişi görüyorum. Şu saate baktığım zaman geçmişi görüyorum. Şu CD'ye baktığım zaman geçmişi görüyorum. Çünkü hayatımızdaki her şey geçmişten geliyor. Biz bile geçmişin bir ürünüyüz.
Kanımca tüm bir geçmişe, insanlık tarihine, bütün kitaplara, bütün anılara minnettar olmalıyız. Çünkü ne de olsa elimizde olan tek şey geçmiştir ve geçmiş bir inanç akdidir. Ben şimdiye kadar hep geçmişin olumsuz yanlarını saydım ama Borges geçmişe minnettar olmamız gerektiğini söylüyor. Haklı. Eğer biz bugün varsak bunu geçmişten koparamayız. Toplum olmanın, aile olmanın, sevgili olmanın, arkadaş olmanın hepsi aslında geçmişin bir ürünüdür. Geçmişe dayalı bir derinliğin sonucudur. Bu anlamda geçmişe gerçekten müteşekkiriz. 13 bölümlük bir belgesel serisi vardı. Kozmos. Hani Neil deGrasse Tyson'ın sunduğu, o ünlü astrofizikçinin sunduğu harika bir belgesel serisidir. Bir bölümde sanırım şöyle demişti. Gökyüzüne baktığımız zaman geçmişi görüyoruz. Çünkü biz akşamları gökyüzüne baktığımız zaman yıldızları görüyoruz. Daha doğrusu yıldızlardan bize yansıyan ışığı görüyoruz. Bize en yakın yıldızın güneş olduğunu düşünürsek ki güneş ışığı bize 8 dakikada ulaşıyor. Yani eğer güneş şu anda patlarsa, yok olursa biz bunu 8 dakika sonra fark ederiz teorik olarak. Aynı şekilde o gökyüzünde gördüğümüz yıldızlar ya da o ışıklar aslında bize yüz binlerce yıl öncesinden, hatta milyonlarca yıl öncesinden geliyormuş kimileri. Bunun sebebi ışığın uzayda kat ettiği mesafe. Işık başlar başlamaz karşı tarafa ulaşmıyor. Işığın karşı tarafa ulaşabilmesi için, bize ulaşabilmesi için bir mesafeyi kat etmesi gerekiyor. Biz nasıl ki bir yere ışınlanamıyorsak, böyle parmak şaklatır gibi yer değiştiremiyorsak, ışık da evrendeki en büyük hıza sahip olan enerji, nesne ya da ne derseniz deyin olmasına rağmen yine de ışığın bile zamana ihtiyacı vardır. Ki saniyede 300 bin kilometre yol aldığını unutmayalım. Uzayda öyle uzak mesafeler vardır ki ışık yılıyla ölçülürler. Işık yılı. Yani bir ışık yılını hayal edemiyorum. Düşünün, saniyede 300 bin kilometre yol alan ışık bir dakikada ne kadar yol alır? Bir saatte ne kadar yol alır? Bir günde ne kadar yol alır? Bir haftada, bir ayda, bir yılda Artık yani ortaya çıkacak sayının sonuna kaç tane sıfır geleceğini hesaplayamam şu an. Ha, dünyamıza dönecek olursak aslında aynı mantığı biz şu an çevremizde de yaşıyoruz. Baktığımız her nesne aslında bize ışık yansıtıyor. Yani dolayısıyla da mesela ben şu an bakıyorum, şu an karşımda işte telefon var. Telefona baktığım zaman o ışık, o ışığın yani telefonun görüntüsünün bana ulaşması için bir mesafe gerekiyor, bir zaman geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla da ben telefona baktığım zaman aslında telefonla aynı anı yaşamıyorum. Ya da şu kitaplar, şu eşyalarla ben aynı anı yaşamıyorum. Siz de yaşamıyorsunuz. Çevremizde gördüğümüz hiçbir şeyle aynı anı yaşamıyoruz. Hepsi bize saniyeler, saliseler, yani artık nanosaniyeler içerisinde bize yetişiyorlar. Geçmişle iç içe yaşıyoruz. Ya şu saate bir bakayım dediğinizde bile siz bakana kadar bir süre geçiyor. Sonra siz saate baktığınız anda bile o gördüklerinizin yani duyularınızın saatten size yansıyan ışığı siz duyu olarak alıyorsunuz. O görme duyusu beyninizde işte işleniyor ve o görüntünün saate ait olduğunu tanımlıyor. Siz de saatin kaç olduğunu öğrenmiş oluyorsunuz. Bunlar o kadar küçük, bizim ölçemeyeceğimiz süreler içerisinde gerçekleştiği için biz farkında değiliz. Dolayısıyla da geçmişle kavga etmek yerine geçmişi benimseyip, geçmişi bir realite olarak kabul edip, bir intikam nesnesi olarak görmeyip, ondan yararlanma, onu kullanma aracı haline getirebiliriz. Bunun için neler gerekeceğini de tabii ki düşünmek yine bize düşüyor. İyi geçmişler, iyi geçsinler.